Bir memleket ki gündemi bir türlü eksik olmuyor. Bir konuşulan iki gün sonra belki de gündemin en alt sıralarında yerini buluyor sevgili izleyiciler. Yeni konumuz da aslında yine bir ülkenin adı, bir ülkenin aslında Türkiye'de ne kadar çok kendine yer bulabildiği. Şöyle desem, tank ve palet fabrikası ya da bir yayıncı kuruluş desem ya da en sonunda Borsa İstanbul desem, evet Katar'dan bahsediyoruz. Türkiye'nin nasıl da Katar'ı da içine aldığı ya da Katar'ın mı Türkiye'yi içine aldığı gibi böyle bir muhabbet var. Ama şu Borsa İstanbul meselesi, yani yüzde on hissesinin Katar'ın olması meselesi de dünden bu yana çok tartışılıyor elbette. Varlık Fonu bunu yaptı biliyorsunuz ki Varlık Fonu'nun da oluşumu yine çok tartışmalıydı elbette. Ve yine koronavirüsü konuşuyoruz. Koronavirüs konusunda veriler konusunda neden şimdi açıklanmaya başlandığını evet soruyoruz bir yandan. Bir yandan da bu verilerin ne kadar vahim olduğunu konuşuyoruz. Siyaset bir yandan hareketli, onlara bir bakıyoruz. Muhalefetin bu Katar meselesiyle ilgili de tepkileri var. Bir de işin tabii ki ekonomi boyutunda reform beklentileriyle bugün iş dünyasında yapılan toplantı var. Bir de Varlık Fonu denmişken saat on yedide Varlık Fonu'nun bir toplantısı olacak. E, bu toplantıda halen vekil, başkan vekili olarak görülen isim ama Hazine ve Maliye Bakanlığı görevinden affını istemişti biliyorsunuz tırnak içerisinde. E, bu görevden de affını isteyecek mi? Büyük olasılıkla bu bekleniyor ama ne olacak bakalım, bu toplantıda da olacak mı kendisi Berat Albayrak? Hepsini takip edeceğiz.